Şehitlik bir müminin dünyada elde edebileceği en büyük makamlardan bir tanesidir. Şehit cenazesi elde edildiği vakitte onun bedeni yıkanmaz, kefenlenmez ve olduğu gibi defnedilir. Sadece şu istisnadır ki eğer şehidin üzerinde savaş kanı haricinde bulunan bir necaset varsa bu necaset temizlenir ve üzerinde bulunan askeri teçhizatlar çıkartılır, kıyafetleri hariç. Eğer varsa üzerinde zırhı, günümüzde belki e, miğferi, çelik yeleği gibi teçhizatları çıkartılır. Kıyafetleri çıkartılmadan ve yıkanmadan kanlarıyla birlikte şehit defnedilir. Rabbim bütün şehitlerimize merhametiyle muamele etsin, onların makamlarını âli etsin. Onlar sayesinde bugün belki de hayatta bulunuyoruz, düşman işgali altında bulunmuyoruz. Mehmetçiklerimize, gazilerimize, şehitlerimize dua etmeyi, onların ruhlarına bir Fatiha okumayı çok görmeyelim. Bu videoyu da şehitlerimiz için bir Fatiha okuma vesilesi kılalım. Bu videoyu da izlemesini istediğimiz arkadaşımıza gönderelim, paylaşalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.